Evet, kardeşlerimi anlatacağım ama senin oyunculuk serüveni de zaten çocukluktan beri hayalinmiş.
Evet. Evet. Aslında şöyle, ben mesleği seçmedim. Meslek beni hatırlamadığım yaşımda seçti. Yani ben çocukken yazmayı daha bilmiyordum. Tiyatro oyunu yazmaya çok meyilim vardı benim o dönem. Annemin yanına gider, işte ona replikleri söyler, yazdırır. Sonra sitedeki insanlara minik minik böyle zarflar hazırlayıp ben burada gösteri yapıyorum, buyurun gelin izleyin deyip onları çağırır. Sonra ilkokula başladım. Ee, Allah rahmet eylesin. İhsan Dede vardı okulumuzun sahibi. O kadar fazla şey kattı ki benim tiyatroya olan ilgimi keşfetti. Ardından öğrencilerin de bununla beraber bir şeyler yaptığını keşfetti ve okula tiyatro salonu açtı.
Aa, ne güzel.
Ee, aslında oradan başladı. Birazcık oradaki insan.
Ve ilk oyunu yazmışsın galiba orada.
E, evet, yani küçüklüğümden beri ben yazıyorum, çiziyorum. Ee, evde bayılma taklidi yapıp hastanelik olduğum günler var.
Evet, oraya geleceğim, şaka. <laughs> Arkadaşlar, hanımefendi bayılma taklidi gerçek olsun diye kafasını sehpayı vurup.
Çok kötüydü. <laughs> O yalan. O yalan bilgi.
E ama öyle yazıyor burada.
Hayır. Öyle. O röportajımda öyle demedim ben.
Yalan mı? Ya demedin mi?
Yanlış aktarılmış.
Yok artık dedim ya.
Vallahi öyle bir şey yok.
<laughs>
Onun hikayesi şöyle. O zaman Aşk-ı Memnu var.
E, ha,
<laughs> Bayılma sahneleri çok meşhur. Bir de adını Feriha koyduğumda da çok meşhur diyor onlar.
evet.
Bayıl Feriha diye. Evde duruyorum. Annem evet. <laughs> Bulaşıklarla uğraşıyor. Ben de şey dedim, acaba nasıl bayılıyorlar? E çünkü pat diye düşersen sahte kaçacak, nasıl becerebilirler? Annem acaba dedim inanır mı bayılsam? Sehpayı akıl edememişim. Ortada bir tane sehpa var. Zaten yedi yaşında falanım bunu yaptığımda da. Sehpaya sen başını çarp. Annem e, çığlık çığlığa salona geldi. Ben bayılmışım. Kadına da söyleyemiyorum. Anneciğim ben <laughs> inanacak mısın diye denemek istemiştim. <laughs> Özür dilerim, korkuttum. Oldu böyle bir şey. Deniyordum. Yani çünkü şeyi merak ediyordum. Çok büyük bir ilgim vardı benim oraya. Ben set arkasında da çalıştım ve kendime şey konusunda çok zorladım. Neden istiyorum? Çünkü çok geniş bir sektör ve çok fazla getirisi var ya. Ben kendi alanımı çok severim. Gerçekten aslında bunu istiyor muyum? Ama o kadar seviyorum, o kadar aidiyet duygusu dediğim şeyi sadece sette hissediyorum ki. Benim evim orası. O yüzden o beni seçti gerçekten.
Bu arada şey, yedi yaşındaki çocuklar genelde iPad'de falan oynuyor.
Çok şeker.
Sen adını Feriha koyduğumda Aşk-ı Memnu mu izliyordun?
Ben ya şeydim, annem bana sürekli piyano çaldırmaya çalışırdı.
O sırada yedi yaşında olması da bence daha dramatik.
yedi yaşında oluyorum herhalde.
<laughs> Sinem.
Kaç? Bayağı on küsur yılı geçti. Ben şu an yirmi üç yaşındayım.
Evet de ya o yedi yine de bayağı ideal.
Evet evet. Yani o piyano çaldıktan sonra annem zorlaya zorlaya hadi daha fazla dal, çal, daha fazla çal diye ben artık dizilere sığınıyordum.
Hmm.
Akşam oturuyordum, tamam bana şu an kimse karışamaz. Televizyonun başında ailemle oturuyorum. Birazcık kendi kendime kalabilirim deyip seviyordum.
Peki eğitim?
Eğitim İz- İzmir'deyken çok eğitim almadım ben. Orada birazcık daha set içinde bir şeyler öğrendim. İstanbul'a geldim. Birkaç farklı yerden temel oyunculuk eğitimi, ileri aynı zamanda online eğitimler aldım. Bir sürü insandan. D C Kozmos Sanat Akademisi'nin neredeyse tüm derslerine katıldım. Öyle dört yıldır neredeyse ara vermeden imkanım oldukça, vaktim oldukça bir şekilde o derslere ağırlık vermeye çalışıyorum. Herkesten farklı bilgi alıp e, kendine bir şekilde onu yediriyor olmak hoşuma gidiyor benim.
Harika. Bir şey ne kadar çok isteyince oluyor.
En çok nasıl roller seviyorsun peki? Çünkü sen bu işi böyle şey gibi yapıyorsun. Oyun gibi geliyor sana sanki bu iş gibi düşünüyorum ben.
Ya aslında şöyle, orası evet benim bir oyun alanım.
Hı hı.
Orada kocaman bir bahçe var ve ben o bahçeye sürekli bir şeyler dikiyorum. Hepsi bence ayrı ayrı değerli. Çünkü insanların gözüne çok kolay gelen rollerin bile aslında o kadar anlaşılmayan zor yanları var ki insanı anlamak, anlatmak, empati yapmak bu kadar güçken bizim haklı haksız herkesle empati yapmamız lazım. Ama çok oynamak istediğim bir şey var. Onu da bence kendimi çok geliştirmem lazım onu yapabilmem için. Bir hastalığa sahip birisini oynamayı çok isterim. Çünkü bence empati yapmanın en zor olduğu şey sende olmayan bir şey olduğu için çoğu şeyde birilerine hak verebilirsin. Oradan bir alan alabilirsin. Ama bacağın var. O yüzden onun empatisini yapmak çok zor. Ama o da çok büyük bir bence kişisel, benim kendi gelişimim için çok değerli. O yüzden çok istiyorum.
Hiç ş- konservatuvarda okumayı düşündün mü?
Ben aslında ilk İstanbul'a geldiğimde e, yetenek sınavına girdim. Lakin kazandım da. Ee, babam beni bu konuda hiç desteklemezdi. Annem çok destekçiydi her zaman oyunculukla ilgili. Ama babam şey dedi, bunu yaparsan İstanbul'a git kendi başına geçin. E şimdi yetenek sınavına da aslında kendi imkanlarımla geldim. Babam o kadar katıydı ki o konuda. Ne uçak biletini alırım, ne orada kalacak yerini ayar, asla gidemezsin. Ben iki ay çalıştım. İşte yetenek sınavının harcını, uçak biletini, otel masraflarını hepsini biriktirdim. Dedim ben gidiyorum. Sonra kazanamayacağımı düşündü. Git dedi. Kazandım. Bu sefer bakmıyorum evlatlık ya olmaz asla falan yaptı. Ye- alamadım o şeyi. on sekiz yaşındayım ve e, aslında çok cesaretli bir insanımdır.
Cesareti.
Ama İstanbul'un ne kadar büyük ve e, birilerinin desteğine ihtiyacın olduğunu ben hep biliyordum. Diğer türlü şehrin içinde kaybolursun ve ben kaybolmak isteyen bir genç asla olmadım.
Aynen.
E, o yüzden babam bir şey oku dedi. Ben de bir şey mi okuyayım dedim. Tamam turizm yazdım, kazandım. Ben gidiyorum o zaman. Yine gidemezsin ol dedim, söz verdin.
Bir yıl falan babamla benim öyle aram kötüydü bayağı. Pek İstanbul'dayken bile yanaşmadı. Manevi amcam vardır, Mehmet amca. Onun böyle destekleriyle bak Mehmet böyle yapma. Ee, kız tek kalır. Bak İstanbul öyle bir yer değil diye diye alıştırdık bir şekilde.
<laughs> Şu anda memnun mu hayatın?
Şu an nasıl övünüyor anlatamam. <laughs> Anlatamam.
Konservatuvar okumak isteyen gençlerin arasında o kadar yaygın bir hikayedir ki bu.
Çok istedim.
O kadar yaygın bir hikaye ve
Öyle mi?
Ama ben vazgeçmedim.
ge-
Şu vazda vazgeçmedim. Ben turizmle ilgili yapmak istediğim bir şey var benim.
geçmeyenlerin arasında zaten.
Tatil bence çok lüks bir ihtiyaç olmamalı. Ve özellikle bir tık daha ruhani olarak kötü hisseden insanların orada rahatlayabileceği çok cüzi miktarlara kalabilecekleri bir yer yapacağım. Yüksek lisansını, yüksek lisansa da tiyatro okumayı planlıyorum. Şu an bitiyor Haziran'da inşallah okulum. Yüksek lisansa başvuracağım.
Harika.
Konservatuvarda da oradan vazgeçmeyeceğim. Ya, yıllar önce olan bir şey hala olabilir bence.
Süper.
<laughs>
Peki piyanonun yanında ukulele.
Evet.
Ukulele ne bu arada, ben bilmiyorum.
Ukulele minik gitar.
Gitar.
Aa, öyle
<laughs>
Minik gitar çok
mi?
Hawaii
Ha.
tatlı.
gitarları var ya onlar.
Dört telli.
Evet, evet.
Harika. Ve çalıyorsun ciddi ciddi.
Çalıyorum.
Süper. Onu çalmak nereden geldi?
Çalıyorum. Ee, ben biraz meraklı bir insanımdır. Tutkuyu çok ararım. Yani nereye ilgim var, neyin içinde şeyim. Piyanoya çaldım çok uzun yıllar. Tutkumun azaldığını fark ettiğim gün bıraktım. Ama içimde kocaman bir boşluk var. Bir şeyler daha yapmam lazım. Dansa başladım. dokuz yıl dans ettim. Onu da şeye geçti derken tam sanattan ne kaldı? Resim yaptım, onu yaptım. Ukulele kolay bir alet. Gitar bana göre gelmiyor çünkü şey kendi postürümde ben kaba hissediyorum gitarı elimde. Bana ne yakışır? Bence ukulele yakışır dedim. Öyle elimle kurcalaya kurcalaya ders falan almadan ya da video izlemeden kulaktan bir şekilde öğrendim.
Allah Allah. Resim var, her şey var. Bir de mutfakta iyiymişsin.
Çok.
Allah, o yirmi üç yaşında değil elli yaşında gibisin, süpersin ya.
Aa, bir şey diyeceğim.
<laughs> Nasıl yirmi yedi yirmi dört her şeyi denemişsin herhalde.
Az tek... Ya ben küçükken stresimi mutfakta atardım. Bir şeye sinirlendim mi gece girerdim.
<laughs> Çok güzel.
Annemler sabah kalktığında böreğinden çöreğine, işte gözlemesine sofra full olurdu. Babam işte küçükken bana şey almıştı.
İdeal evlat.
Kartallar için e, aşçılık kitabı gibi bir şey vardı çocuklar için. Oradan yapa yapa hepsini geliştirdim. İyiyimdir. İskenderun'da büyüdüm. <laughs> Oradan.
Ha şimdi o da en iyi Hatay yöresinin yemeklerini
Evet. Evet.
Hatay.
yapıyormuşsun zaten. Çok güzel ya.
Çok güzel gerçekten.